Hatay'dan sonra İskenderun'da ikinci şubesini açan Mi Store'un açılışında izdiham yaşandı. Açılışa özel uygulanacak olan kampanya nedeniyle birçok vatandaş açılış için uzun kuyruklar oluşturdu. Primemall A V M'de gerçekleştirilen açılışa İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, Xiaomi Türkiye Distribütörü Burak Anlar ve Selim Şengöz, Eray Elektronik Yetkilisi Yusuf Kahraman katıldı.
Verimliliğinden tanıyorum. Değil mi?
Evet.
İskenderun'un potansiyel bir e, ekonomik canlılığını siz de keşfettiniz.
Evet efendim.
Geldiniz burada böyle bir faaliyeti hayata geçirdiniz.
Evet efendim.
Sizleri tebrik ediyorum.
Teşekkürler ediyorum.
Sağ olun.
Onur
Açılış öncesinde kısa bir konuşma gerçekleştiren Genel Müdürü Anlar, Hatay'da ikinci şubemizi açıyoruz. Türkiye'de önemli bir hizmet vermekteyiz. Pandemide de firmamızın ve ürünlerimizin kalitesini halkımız gördü dedi.
Ile açtığımız otuz ikinci mağaza olacak. Hatay'da pandemi döneminde, sıkıntılı bir dönemde ilk mağazamızı açmıştık bu bölgede. Gerekli e, zor dönemden geçmemize rağmen siz değerli Hatay halkının e, destekleriyle e, biz bugün ikinci mağazamızı açıyoruz. E, bugün Türkiye genelinde büyüyen bir markayız. E, pazar payında ikinci duruma gelmiş bir markayız. Özellikle e, ekosistem dediğimiz akıllı ev aletleriyle, e, akıllı ev aletleri fiyat performans durumundan dolayı Türkiye'de elhamdülillah yeterli bir düzeyde e, başarıya ulaştık.
Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül ise İskenderun'da açılan teknolojik ürünlerin markası Mi'nin bölgemize hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten ekonomik olarak dünyanın sıkıntıda olduğu bu günlerde böyle ekonomiye can katmak adına atılan bir hamle, ben bu hamle atan tüm arkadaşlara, yatırımcılara teşekkür ediyorum.
İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı ise İskenderun'a açılan tüm yerler şehrimizin ne kadar hareketli bir bölge olduğunu açıkça göstermektedir. Bu konuda işletmecilerine ve marka temsilcilerine teşekkür ediyorum dedi.
Bu da İskenderun'umuzun ekonomisinin ne kadar canlı ve güçlü olduğunu gösteriyor. Ben de bir İskenderun Belediye Başkanı olarak bundan son derece mutluyum. Beyefendi söyledi, distribütör e, sahibimiz Xiaomi bugün İskenderun'da otuz ikinci mağazasını hizmete açıyor, faaliyete gösteriyor ve kendisi de az önce bana ifade etti. Bu hafta sonuna kadar faaliyette olan tüm mağazalardan çok daha uygun fiyatları İskenderun'da e, ki vatandaşlarımız e, bulabilecekler, ihtiyaçlarını karşılayabilecekler. İskenderun sadece kendine münhasır değil, işte Belan Belediye Başkanı ile beraberiz. Arsuz ilçemizde iç içeyiz. Yani burada faaliyete geçen tüm mağazalar hem Arsuzlu hem Belanlı hemşehrilerimizin de istifade edebileceği e, iş yerleri.
Evet kıymetli misafirler, Xiaomi'mizin
Yapılan konuşmalar sonrasında kurdele kesimi gerçekleştirildi ve sonra da kuyrukta bekleyenler ise alkışlarla mağazaya giriş yaptı.
kesiliyor.